Sarımsakla.
Ay gözleri nasıl patlamış. Arya nerede?
Uzun bir aradan sonra tekrar isviçre vloguyla karşınızdayız. Bugün İsviçre'nin Dietikon yerindeyiz.
Tekerlekleri falan.
Kendi mangalımızı getirdik. Ferhat'la abim onu kuracak. Ondan sonra balık, et, tavuk getirdik. Burada bir de Kosovalılar var. Onların kalkmasını bekliyoruz aslında. Yoksa yerde oturacağız.
Bir yerden ben yapayım, bir yerden sen.
Ferhat Usta mangalı yaktı. Mangalı yakmadı, <laughs> ateşi yaktı daha.
Bunu da kapat abi.
O bayağı şey ya.
Öyle bir sangası vardı bunun, nerede?
Aa. Ay ya bu ne? Dur video çekin. Gel. Gel bir ateşe gel. Korkuyor.
Odun koyun diyor. Yok koyuyorlar daha.
Yeter mi?
Keyifleriniz nasıl hanımefendiler?
Aa! Aa! Ara. Aa!
<laughs> Yapmıyor. Kameralara yapmaz o. Şu Kosovalılar da kalktı. Demin halay çekiyorlardı. Bizim elemanlar halen yakamadı. <laughs>
Bir yerde pişecek de etrafa yayacak.
Ama olmuş, köz olmuş gibi.
Böyle daha iyi. Çık abi.
Oo. Nusret Show. Bugün menümüzü göstereyim. Tavuk, balık, et ve salata. Yalnız çok acıktık. Burayı bulana kadar zaten çok zor oldu. İlk gittiğimiz yer doluydu. Burası da doluydu ama gittiler şimdi.
Karımı da çek. Her anne ne yapıyor böyle?
Var ya mangal yaptım size, öldüm artık. Bunların hepsini siz toplayacaksınız. Yalnız bir mangalın şeyi sosunda bence.
Yarısını alayım onu. Al al yarısını al.
<laughs> Evet,
Değil mi? Sosu güzel.
Yarısını al al. En güzel tarafı.
sosunu da sen yaptın.
En güzel yeri burası bak.
Sosu güzel oldu mu?
Al tamam ye.
Hepsi güzel.
Gerçekten güzeldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz
Buz ya.
Delip delip
İçine sarımsak at.
Ay, gözleri nasıl patlamış.
Ha limon, limon.
Evet, öyle oluyor. Fırında da öyle oluyor.
Limon getirdiniz.
Hı hı.
He?
Kıyamam ben şuna.
Hmm.
Arya nerede?
Hadi orada sigara içiyor.
Aya nerede?
Sen de yiyeceksin.
Yanlış anladım.
Al bunu da ye.
Ne anneciğim o?
Al al.
Hı.
Al elim yandı elim.
Ben al al ağzına at. Ben balık yiyeceğim. Al.
Var bir tane daha var.
Ağzına at, ben balık yiyeceğim.
Aa bir tane var.
Aa, salatayı da patladı.
Bir adet pasaklı. İstediği gibi yesin. Çantamla. Pembe olan. Ha tamam.
Al.
Tavukla başlayacağız.
Al annem.
Ha turşi ama acı turşi.
Ama sen yiyemezsin turşu. Çok acı.
Beğendin mi?
Evet kardeşim.
Ne eksik? Sosu ben yaptım ya, ondan <laughs> soruyorum.
Bence her şey tam.
Ha dur.
İçir onu bence.
Doydunuz mu?
He doydum.
Patlayacağım.
En çok neyi beğendiniz?
Balık.
Sen?
Et.
Et?
Evet. Etin sosu da çok güzel olmuş.
Hmm. Evet ben yaptım. Arabamız geldi. Yükleyeceğiz şimdi bu eşyaların hepsini. Ondan sonra gidiyor. Ay, auto.
Ay, wow, Arya.
Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki